Zeytinköy ya da resmi adıyla Yeşildere Mahallesi, kentin çeperinde uzun yıllar yoksulluk ve suçla mücadele edilen bir bölge olarak hafızalarda yer aldı. 2010'lu yıllarda nüfusu hızla eriyen mahalle, Muratpaşa Belediyesi'nin çalışmalarıyla gündelik yaşamının bir parçası haline gelmeye başladı. 2022 yılında nüfusu 5556'ya çıkan mahallede Muratpaşa Belediyesi önemli bir adımı Mart 2015'te attı. 22 ayrı parselde 15.640 metrekarelik taşınmaz belediyece ihale edildi. İhalede tanınan 4 aylık ödeme süresiyle mahalleli doğup büyüdüğü evleri alabildi. 2018 Ağustos'unda ise mahallede 191 metrekare alana ilişkin imar plan çalışması tamamlandı. Muratpaşa Belediyesi son olarak mahallede açtığı 11 yeni cadde ve sokağın asfalt çalışmalarına başladı.
Mahallemiz belediyemiz sayesinde gelişmeye başladı. Sayın Belediye Başkanımız Ümit Uysal'a çok çok mahallem adına teşekkürlerimi sunarım. İmar yollarımızı açtık Allah'ın izniyle, başkanımızın sayesinde ve şu anda da asfalt çalışmalarına başladık.
Çalışmaların ardından Şubat 2019'da mahalleliye tapularını dağıttı. İmar ve tapu çalışmalarıyla birlikte Muratpaşa Belediyesi yeni planlara göre caddelerde sokaklar açmaya başladı.